Al abi. Kaldır abi.
İçinde mi ehliyetin?
Abi.
Ehliyetin nerede ehliyetin?
Abi zaten T C'den girdiğin zaman görüyor musun her şeyi?
Tamam, ehliyetinizi alalım, bize ehliyet lazım.
Tamam, senin yanında kimliğin yok mu?
Abi görürsün zaten orada.
Ama ehliyet ya da kimlik vermeniz gerekiyor.
Hepsini göreceksin abi şimdi.
Tamam, onu vermeden giremeyiz sisteme biz seni. Te...
Abi gireceksin zaten. Hepsini sisteme gireceksin abi.
Tamam, ver bakalım ehliyetini.
Tamam, çıkartın siz. Sürücü belgesini. Çıkartın. Evet, kimliğinizi çıkartıyorsunuz, kimliği.
Tabii ki.
Ehliyet, o ehliyet orada. Evet, doğru, çıkartın onu.
Buyur abi.
Alalım ehliyeti.
Ehliyet, kimlik.
Tamam. Ver ehliyetini. Mustafa Duygu değil mi?
Burada baksın. Alkol var.
Şunu alın.
Atilla.
Nerede?
Bir saniye yavaş. Biraz daha yavaş üfleyeceğiz. Biraz daha yavaş. Yeterli.
Yeterli mi? Hı hı. Yeterli.
iki yirmi altı.
iki nokta yirmi altı promil alkollüsünüz. Buyurun, gerekli işlemleri yapacağız.
Şöyle geçin. Şöyle gelin. Telefonunuzu alın, gelin.
Anahtarı.
Tamam gördün abi de.
Görüyoruz biz seni. Araç kimse bir yere gitmedi. Ben ehliyetini alayım. Ehliyetini alayım.
Abi ben de bak ben aracı kullanmıyorum, bende ehliyet yok.
Kimliğini verir misin?
Bende ehliyet yok abi.
Kimlik ver o zaman. Kimliğini istiyorum.
Kimliğimi vereyim abi de.
Tamam, kimliğini ver.
Kimlik şu an yanımda yok abi.
Tamam, karakola ekibi çağırıp karakola göndermemiz gerekiyor. Kimlik yoksa karakoldan tutuklamanız lazım.
Tamam şoför gitti ama abi istersen çağırayım.
Kardeşim, kimlik ya da ehliyetini verir misiniz?
Abi yakalanması vardı gitti.
Sen kimse gitmedi. Biz buradayız. Görüyoruz her şeyi. Gözümüzün önünde oldu her şey. Kimse bir yere gitmedi. Biz ehliyetiniz ya da kimliğinizi alalım.
Yok abi sen.
Bakın, eğer yoksa karakola kim çağıracak?
Tamam yok abi de yani aracı biz kullanmıyoruz.
Tamam, karakola ekibi çağırıyorum. Onu mahkemede anlatırsın. elli dört otuz beş merkez. Veriyor musun, veriyor musun kimliği?
Abi kimliğim yok, yanımda yok.
Merkez, bu Öğretmenler Parkı'nda ehliyeti kimliği üzerinde olmayan bir sürücü var. Buraya bir polis merkezi ekibi göndermesin.
T C'ni söyle.
Sen hoparlörü kapatsana abi.
Doğru merkez, bu girişteyiz. Öğretmenler Parkı'nda girişteyiz. elli dört elli dört buraya gönderir misin karakol ekibi?
Komiserim bu mu araç?
Sen anahtarı mı aldın?
Anahtarı alalım.
Yok, anahtar falan yok abi.
Anahtarı bende.
T C'ni söyle.
Abi söyleyeyim de şoförü gitti aracın.
Ya bize bak, bizi şey yerine koyma.
Biz buradayız. Biz gördük. Sen niye hala yalan söylüyorsun?
Biz görüyoruz seni.
Abi adam
Ha.
Kimse bir yere gitmedi kardeşim.
Kimse çıkmadı bu arabadan.
Kimse bir yere gitmedi. Bak şimdi yalan beyandan hakkında işlem yaptıracağım seni. Tamam mı? Ehliyetini ya da kimliğini ver. Bizi işimizi zorlaştırma.
abicim.
Kimlik ya da ehliyetini ver.